Diğer bir dinleyicimizin sorusu şöyle: pardesü giyiyorum. Yaptığım ibadetler boşa gider mi? Çarşafın doğru olduğunu biliyorum. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 59. ayet-i kerimede cilbabı emrediyor. Hanımlar evlerinden dışarı çıkarken ev kıyafetiyle, evdeki artık entarileri ev kıyafetiyle dışarı çıkmamalarını, üzerlerine cilbaplarını almalarını emrediyor. Cilbap bir kadını başından ayağa kadar örten, geniş, bol, altını göstermeyecek kadar kalın bir elbise. Yani dolayısıyla dışarıda giyilen kıyafeti mutlaka vücut hatlarını belli etmeyecek derecede geniş olması lazım. Böyle vücut hatlarını belli edecek dar kıyafetler, pardesüler, bunlar dinimizin kabul ettiği bir kıyafet değil. Vücut hatları belli olmayacak, geniş olacak. Şimdi böyle bir kıyafet giymek elbette doğru değil. Ancak bu kıyafetle gezen bir hanıma sen ibadet yapma denmez. Ne denir? Kıyafetini düzelt denir. İbadet yaptı, mesela örnek veriyorum, 100 lira kazandı fakat böyle bir kıyafetle gezdi, 100 lira da harcadı. Ama ibadet yapmasaydı bu sefer 200 lira olacaktı. Ama bakın ne oluyor? İcabında ibadetinin sevabı gidiyor. Böyle durumlara düşmemek için elimizden geldiği kadar Allah'ın emirlerini, ibadetlerini en iyi bir şekilde yapmaya çalışalım. Haramlardan, Rabbimizin razı olmadığı şeyleri yapmaktan da son derece kaçınalım.